Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı olarak da Kahramanmaraş'ımızı ayağa kaldırmak için elimizden gelen tüm kaynakları milletimizin emrine sunmaya hazırız. Üzerinden sadece beş ay geçmiş olmasına rağmen dünyada hiçbir ülkenin, hiçbir milletin üstesinden kolay gelemeyeceği bir afetin yaralarını hızla sarmaya başladık. Bir olduk, kenetlendik, zorlukları kolaylaştırdık. Elhamdülillah bugün de artık normal yaşamın düzenini de oluşturmaya başladık.